Arkadaşlar merhabalar. Konumuz ışık ve ışığın yansıması. Düzlem aynalar, düzlem aynaların özellikleri, yansıtıcılığı hakkında konuşulacak bugün dersimizde. Işığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Işığın yansıdığı yüzeylere yansıtıcı denir. Ancak ışık her türlü yüzeyde yansır. Genel kullanım olarak biz e, sanki böyle aynalar parlak yüzeylerde yansır gibi düşünürüz ama e, bir cismi görme nedenimiz de ışığın aslında o cisimden yansımasıdır rengine bağlı olarak. Bu yüzden aslında genel anlamda her yüzey yansıtır ama her rengi yansıtamaz. Ama biz burada bu yansıma kuralları nedir ve parlak yüzey olan aynalardaki yansıma durumlarını inceleyeceğiz. Yansıma olayında ışığın yalnız doğrultusu ya da yönü değişir. Bunun dışında hiçbir özelliği değişmez. Işığın farklı renk olması fark etmez. Yani hangi renk olursa olsun geldiği ortama geri dönen ışığın, burada dikkat ederseniz hiçbir özelliği değişmez. Şimdi ne olabilir? Herhangi bir açıyla gelip farklı yöne gittiği için doğrultusu değişmiş olabilir. Yönü değişmiş olabilir ama biz hala aynı ortamda olduğumuz için bu şu anlama gelir. Ee, ışığın hızı değişmez. Frekansı, rengi neyse yansıma sonucu rengi değişmez. Yani bunların hiçbirinde değişiklik olmayacaktır. Ve e, ortamın olması da etkilemez. Yani siz isterseniz suyun içinde olun, isterseniz camın içinde olun. Işık herhangi bir yüzeye çarpıp yine aynı yansıma kuralları çerçevesinde yansır. Düzgün ve parlak bir yüzeye gelen birbirine paralel ışın demeti yüzeyden yansıdıktan sonra yine birbirine paralel gidiyorsa bu tip yansımaya düzgün yansıma adı veriliyor. Yani şuradaki gibi. Birbirine paralel ışınlar yine paralel olarak gitmişler. Buna düzgün yansıma ama düzgün gelip paralel gelip yüzeyde pürüzlükler varsa bu durumda ışınlar farklı doğrultularda gidebilir. Bunlara da dağınık yansıma denir. Şimdi düzgün yansıma sonucunda e, oluşan görüntüler daha nettir. Ama dağınık yansımada yüzeylerin normali, ışınlar farklı şekillerde gittiği için görüntü oluşumu da bulanık olur. Bu yüzden e, düzgün yansımalar sonucunda oluşan görüntüler daha nettir, kesinlikle yorumlanabilir.
Kaynaktan çıkan ışık ışınları varlıkların yüzeyinden yansıyarak gözümüze geldiğinde cismi görebiliriz. Çevremizdeki varlıkları görebilmemizin nedeni dağınık yansımadır. Yani ışınlar farklı şekillerde farklı yönlere gider. Siz farklı yerlerde olmanız durumunda bu gelen ışığı görebildiğiniz için, gözünüze ulaştığı için o cismi görmüş oluyorsunuz. Yani bu yüzeyin pürüzlülüğüyle alakası yok. Bu ışığın farklı açılarla bir yüzeye çarpıp farklı yerlere gitmesidir. Farklı yerlere gitmesi sonucunda da siz cisimleri gelen ışık, yansıyan ışık doğrultusunda göreceğiniz için görmenizi sağlar. Durgun su yüzeyinde düzgün yansıma sonucu görüntü oluşurken dalgalı su pürüzlü yüzey gibi özellik taşıdığından dolayı görüntüyü net göremezsiniz. Yansıma kuralları nedir? Birincisi, yansıtıcı yüzeye dik çizilen doğru parçasına normal denir. Yansıtıcı yüzeyimiz şekildeki gibi olsun. Bu yüzeye yukarıdan aşağı çizilen dik doğrultu normal doğrultudur. Bu geometriksel bir kavramdır zaten. Yüzeye doksan dereceye gelen doğru parçasıdır. Ve gelen ışın yüzeyin normali yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Yani sayfa düzleminde normal gelen ışın buradaki yansıtıcı yüzeye çarpan ışın demektir. Buna gelen ışın diyoruz. Sonra çarpıp giden ışın yansıyan ışındır. Bunların hepsi sayfa düzlemindedir. Yani üçüncü boyut, yani bir sınıf düşünürseniz yer düzlemi, yukarı doğru olan düzlemde değil, hepsi yerin üzerine çizilecek anlamına gelir. Aynı düzlemdedir. İkinci kural, gelme açısı yansıma açısına eşittir. Gelme açısı ne demektir? Yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açı gelme açısıdır. Yansıyanla normal arasındaki açı da yansıma açısıdır. Ve gelme açısı yansıma açısına kesinlikle her zaman eşittir. Dağınık yansımada da yansıma kuralları geçerlidir. Sadece yüzeyin pürüzlülüğü varsa o her bir noktanın normali değişebilir. Dolayısıyla gelme açıları her bir ışının farklı olabilir ama bir tanesi için gelme ve yansıma gene eşittir. Yani her bir gelenin her bir yansıyanla eşleştirilmesi durumunda normalle yaptığı açılar kesinlikle eşit olması gerekir. Örnek sorumuz, düzgün yansıtıcı bir yüzeye gelen I ışık ışınının yansıdıktan sonra görünümü şekildeki gibidir. Buna göre I ışınının gelme açısı kaç derecedir? Burada bir yüzeye gelen ışın I ışını, yansıyan ışın Yüzeyle yapılan toplam açıya bakıyorum. Alfa, yedi alfa, sekiz ve dokuz alfa. Buradaki dokuz alfa yüz seksene denktir. bir alfa yirmi derecedir. bir alfa yirmi derece ise tam gelenle yansıyanın ortasından dik bir doğrultu çizerseniz normaldir. Normalle gelme açısı veya yansıma açısı birbirine eşittir. yirmi ise doksana tamamlarsa yetmiştir. Gelme açısı da yansıma açısına eşittir. Yani yetmiş derece olması gerekir. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, sıra sende sorumuz. Düzgün yansıtıcı bir yüzeye gelen ışık ışını yüzeyle yüz elli derecelik açı yapıyor. Sol taraftaki gelen ışının yüzeyle yaptığı açı budur. Işının yansıma açısı. Diğer taraftaki gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı yüz seksene tamamlanacağı için burası otuz derece olması gerekir. Ama gelme açısı gelen ışının tam değdiği noktadan yüzeye çizilen dik doğrultuyu yazarsak doksana tamamlayanıdır. Yani burası doksana tamamlanması için altmış derece olmalıdır. Burası gelme açısıdır. E, gelme açısı da zaten yansıma açısına eşit olacağı için o da altmış derece olmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, yansıma kurallarının işlediği, görüntünün oluştuğu, evet, parlak yüzeylerden örnek olarak düzlem aynalardan bahsediyoruz. Düz bir cam parçasının arkası gümüşlü ya da alüminyumlu bir maddeyle sırlanarak ayna oluşturulur ve ışığın tamamen yansıması sağlanır. Aynalar ışığı yansıtma amaçlı kullandığımız özel bir araçtır. Yani bütün gelen ışığı yansıtır ve ışığın tamamı yansıdığı için böylece siz iç tarafında, arka kısmında görüntü algılarsınız. Yansıtıcı yüzeyi düzgün olan aynalar, düzlem olan aynalara düzlem ayna deniyor. Yansıma kuralları düzlem aynalar için aynen geçerlidir. Düz bir metal levha çok iyi parlatılırsa, örneğin bir gümüş, kesinlikle o da parlak olmasından dolayı düzlem ayna gibi kullanılabilir. Düzlem ayna yüzeyine dik gelen ışının kendi üzerinden geri yansır. Bu şu demektir. Düzlem aynaya gelen ışın dik gelirse, bu dik gelmesi demek normalle yaptığı açı üst üste çakışık olduğu için gelme açısı sıfırdır. Dolayısıyla yansıma açısı da sıfırdır. Çünkü gelme açısı yansıma açısına eşittir. Veya yüzeye dik gelen ışın aynen kendi üzerinden geri yansır deriz. Birim karelere ayrılmış ortamlarda yansıma kuralları uygulanırken Normal çizimine dikkat edilmelidir. Şimdi ne demek istiyoruz? Burada gelen bir ışın var. Aynamız çapraz olduğu için şöyle köşegen doğrultusunda kesinlikle normalde buraya çizilen dik doğrultu olmalı. Yani aynayı köşegen doğrultusunda verdiğimiz için normalde köşegen doğrultusunda gelmeli. Ve burada gelen ışınla normal arasındaki açıyı en pratik görmek istiyorsanız böyle garip şekillerde şunu yapın. Aynaya paralel bir doğrultu çekin. Bu şu demektir. Aynaya paralel doğrultuda gelen ışınla bir köşegenlik bir kenar gördüğü için yansıyan ışın da yine karşı taraftan bir köşegen mesafeden gidecek demektir. Böylece açıyı test edemediğinizde bunu yapabilirsiniz. Aynaya paralel bir doğrultu ve gelen ışının o zaman normalle iki taraftan yaptığı mesafeleri eşit olacak şekilde gönderirseniz rahatlıkla yansıyan ışında hata yapmadan çizim yapmış olursunuz. Düzlem aynaya gelen ışın uzantısı aynanın x kadar arkasındaki bir noktadan geçiyorsa bu ışın aynanın önünden de x kadar uzaklıktan geçer. Yani gelen ışın şekildeki gibi nokta nokta x veya burada d diye göstermişiz. X ise x, d ise d, yani eşit mesafe olmalı. Bunun nedeni şudur. Değdiği noktadan aslında normal çizilir. Burası alfa ise yöndeş açılardan burası da alfadır. E sonrasında eşit açıyla yansıması gerektiği için alfa alfa. Sonra bakın şuradaki Z kuralına dikkat edin. Şuradaki Z kavramına dikkat edin. O zaman şurasının da alfa olması gerekir. Böylece ne oluyor? Burada bir ikizkenar üçgen elde ediliyor. Yani her iki tarafının açısının aynı olduğu bir üçgen, yani şurayla şurası. Bu şu demektir. Aynanın önünde ve arka tarafındaki mesafelerin kesinlikle eşit olması demektir. Yani bir düzlem aynaya bir cisim gelmişse, örneğin x kadardan gelmişse eşit açıyla gitmesi demek kesinlikle önündeki mesafenin de eşit olması anlamını taşır. Düzlem aynada görüntü nasıl oluşur? Görüntü yansıyan ışınlardan oluşur. Yansıyan ışınların, aynada yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği noktada oluşur. Ama biz bunun için şunu yaparız. Yani buradaki gibi test edelim. Düzlem aynamız şekildeki gibi olsun. Ve burada bir K L cismi olsun.
Bu K cisminden bir tane ışın öncelikle yollamalısınız. Bir tane ışını dik tercih edersiniz kolay olmasından dolayı. Kendi üzerinden geri yansır. Bir tane daha yollarsınız ve eşit açıyla yansıtırsınız. Şimdi yansıyan ışınlara bakarsanız bunlar böyle açılarak gidiyor. Bunların kesişme ihtimali yok. O zaman bunları uzatırsınız. Arka tarafta K noktasının görüntüsünü almış olursunuz. Önde kesişmiyor ama arka tarafta bir yerlerde kesiştiğini görüyoruz. Yani yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği yerdir burası. Aynı işi L içinde yaparsınız. Bir dik ışın yollarsınız. Aynen kendi üzerinden geri yansır. Bir başka ışın yollarsınız. Bu da yansır. E bunların uzantılarını alırsanız bu da L üssü gibi bir noktada kesişir. Bu iki arayı birleştirirsek K L cisminin görüntüsünü oluşturuyoruz. Ve uzantıları kesiştiği için, yansıyan ışınların uzantıları kesiştiği için görüntüye sanal ismi veriyoruz. Yani sanal görüntü oluşmuşsa, arka tarafta oluşmuşsa bu kesinlikle yansıyan ışınların doğrultularının kesişmesinden kaynaklandığını söyleyebilirsiniz. Cisim ile görüntü aynaya göre simetriktir. Yani ne demektir bu? Kesinlikle e, görüntü için sizin sağ tarafınız görüntünün sol tarafıdır. Simetriklik bu demektir. Veya düzlem aynada bir ay-, e, saate baktığınız zaman burada saat gerçekte üçü gösterirken dikkat edin. Ama simetrik olması görüntüde dokuzu gösterdiğini ifade edebilirsiniz. Bu yüzden tamamen ters olması, yani sağ sol ters eşitliği vardır. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Bir düzlem ayna, diyelim ki burada bir B harfinden bahsedelim. Şimdi bu B harfinin simetrik olması düz kısım aynen arka tarafta oluşurken bombe kısmı tamamen simetrik, yani şöyle oluşacak demektir. Yani tersten okunacaktır. Ama bir Y harfini alırsanız bunun simetriği fark etmeyecektir. Çünkü iki taraf zaten birbirinin aynısı, Y harfini aynı şekilde okuyabileceksiniz. Ama onun aslında sağı sol, solu sağ şeklinde oluşmuş anlamına gelir. Ama arkadaşlar bunu mesela bir ok şeklindeki cismin görüntüsü bazlı düşünürseniz, örneğin şöyle bir K L cisminiz varsa, bunun aynaya göre simetrik olması, aynayla alfa açısı yapılıyorsa kesinlikle görüntünün arka tarafta yine alfa kadarlık açı yapması gerekir. K üssü L üssü gibi bir açı bazlı kıyas yapılabilir.
X, Y, Z düzlem aynalarıyla kurulmuş düzenekte I ışık ışını X aynasına gelmektedir. Bu ışın düzeneği hangi noktadan terk eder? Işının tam değdiği noktadan şöyle aynaya dik olacak şekilde normal çiziyoruz ki bu normal aynaya doksan dereceden gelmiş olması gerekiyor. Sonra en pratik hata yapmamak, çünkü çok garip bir açıyla gelmiş. Tam ışının bir köşeyi kestiği noktadan aynaya paralel şöyle bir doğrultu çekerseniz ondan sonra gelen ışını şöyle tespit edebilirsiniz. Bakın şurası gelme açısının gördüğü kenar. Burası bir buçuk köşegen. Tam şu noktadan demek ki değecek. Çünkü eşit olması gerekir. Gelme ve yansıma açısının o zaman karşılıklı kenarlar aynı şekilde gitmesi gerekiyor. Şimdi aynı mantıkla diğer tarafın normalini de çizelim. Y'ye geldim. Bu sefer normalim şu. Yüzeye doksan derece geldim. Yine eşit açıyla yansımam gerekiyor. Tam bu tarafa. Yine tekrar normal çiziyorum. Normalleri hep kırmızıyla çizelim. Eşit açıyla yansıması gerekiyorsa tam şu doğrultudan gidecek. Şimdi bunun gidiş şekli tam üçten geçtiğini görebiliyorsunuz. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Bir düzlem aynanın karşısına şekildeki gibi K cismi konulmuştur. Cismin düzlem aynadaki görüntüsü. Düzlem aynaya göre simetrik olduğunu düşünürsek iki birimlik mesafede iki birim, üç birime üç birim. Yani alt taraf böyle oluşacak. Hemen onun şu dikdörtgen şeklini belirleyebiliriz. Şimdi diğer kısmı için örneğin şuraya X harfi dersek burası X, iki birim uzaklıkta. Buraya Y dersek aynaya bir birim uzaklıkta. Burada Y. Buraya C dersek C aynaya iki birim yani burada. Buraya da A dersek A da tam şurada oluşacak. Bu noktalar arasını birleştirirseniz eşit mesafede arka tarafta simetrik, böylece görüntünün yerini çok net ve rahat bir şekilde harflendirmeniz durumunda bulmuş olursunuz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, görüş alanı. Bir düzlem aynada gözün gördüğü bölgedir. Yani gözlemcinin düzlem, düzlem aynada görebildiği bölgeye görüş alanı denir. Görme olayı gözlemciye gelen ışınlarla, ışınlarla olmasına rağmen kolaylık olsun diye gözlemciden aynanın birer ucuna birer ışın çizilerek yansıma kuralına göre yansıtılır.
Evet, mantık şudur aslında. Yani göz aynada bazı cisimleri görmesidir. Göze ışın gelirse göz gör-, görür. Ama biz burada soru çözümü yaptığımız için burada cisimler çok fazladır. üç tane, beş tane. Her birinden çizmek yerine sınırları tespit ederiz. Bu sınırların içinde kalanlardan mutlaka ışınlar demek ki göze gelebilecek anlamını taşır. O yüzden sorularda cisimlerden tek tek ışın çizmek yerine kural bazlı, yani sınırlar tespit edilir. Sınırların arasındakileri görür şeklinde yorum yaparız. Birincisi şudur. Gözden aynanın uçlarına ışınlar çizilir ve yansıtılır. Bu yansıyan ışınlar arasında kalan bölgeyi ne var ne yok göz görebilir demektir. Ya da gözün aynanın arka tarafına görüntüsü alınır. Ki görüntü eşit uzaklıktadır biliyorsunuz ve simetriktir. Görüntü gözden yine aynanın uçlarına ışınlar yollanır. Bu ışınlar arasında kalan bölgeyi yine görebiliyoruz demektir. Evet, bu şekilde görüş alanı tespit edilebilir. Ya da düzgün aynada simetri alınarak görüntünün yeri bulunur. Yani yaptığımız şeyi anlatıyoruz. Gözün görüntüsünden aynanın uçlarına ışınlar çizilir. Bu sınır çizgiler arasında kalan ve üzerindeki noktalar kesinlikle görülebilir. Şekildeki bir düzlem aynaya bakan gözlemcinin aynada ayağının görülebilmesi için aynanın alt ucundan yerden yüksekliği en fazla gözlemcinin ayağı ile gözü arasındaki uzaklığın yarısı kadar olmalıdır. Aynanın adama yakın veya uzak olması e, görüş alanı dışında hiçbir şeyi değiştirmez. Fakat kendi üzerinde yine ayağını görür. Kendini tamamen görebilmesi için aynanın boyu kendi boyunun yarısı kadar olmalıdır. Bakın bunu ben biraz daha net anlatmak istiyorum. Cümleler bazen e, yeterli gelmeyebiliyor. Diyelim ki şöyle kutucuklu bir sistemimiz var. Ve burada yani şu şekildeki gibi bir kişiniz var ve aynaya bakıyor. Aynaya bakarak kendisinin tamamını görmesini istiyorum. Şimdi aynamız tam şurada olsun ve iki birim olsun. Kişi ise şurada diyelim şöyle.
Biz Cin Ali'miz olsun. Buradan aynanın ucuna birinci ışını yollarsam kendi üzerinden geri yansıyacaktır. İkinciyi yolluyorum. Eşit açıyla yansıyacaktır. Şimdi dediği kuralı söylemiş oluyorum aslında. Bir kişinin aynada kendi boyunun tamamını görebilmesi için kendi boyunun yarısı kadar boya sahip olması yeterli. Yani burada kişi dört H boyunda, ayna onun yarısı kadar olmalı ve göz hizasında olmalı ki tamamını görebilsin. İkinci söylediğim şey de şuydu. Aynaya ya da yakın uzak olması kendi üzerinde gördüğü bölgeyi değiştirmez. Aynayı iki birim öteye taşımak istiyorum. Gözden yine ışınlar yolluyorum. Aynanın diğer ucuna yolladım. Bakın yine tamamını görebiliyor. Yani kişi demek ki önemli olan göz hizasında kendi boyunun yarısı kadar bir aynaya sahipse, ayna yakın ya da uzak da olsa mutlaka bütün boyunu görebiliyor diyoruz. O yüzden yakın uzak olması etkilemediğini söyleyebiliriz. Bazı cisimler görüş alanı içinde olmasına rağmen başka opak cisimler tarafından görünmesi engellenebilir. Örneğin şimdi burada aynanın önünde bir gözlemcimiz var. Gördüğünüz gibi K ve M cisimleri var. K cismi M'nin görünmesine engel oluyor. Çünkü araya K girdi. Göze ışın ulaşmıyor. Ya da bazen yansıyanlardan da olabilir. Yani görüntü de engel olabilir. Bu durumda L K'ya çarptığı için K'yı da burada görememiş oluyoruz. Yani K'nın kendisi ya da gölgesi baktığınız zaman L'nin görülmesine engel olabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar bu tarz cisimlerde görüş alanı bulmak yerine şunu yapıyoruz. Bu cisimlerin görüntülerini alıyoruz. Görüntülerden e, bu cisme ışınlar gidip gitmediğine bakarak karar veriyoruz. Göze ışın gidebiliyorsa görülebiliyor. Ama araya bu cisimlerin kendisi ya da görüntüsü de geliyorsa demek ki göz bu cisimleri göremiyor şeklinde yorum yapıyoruz. Şekildeki düzenekte ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı tarafından K noktası ve çevresinde aydınlatılırken aynadaki görüntü kaynakta aydınlanma oluşturacaktır. O halde K noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti doğrudan ve dolayı, dolaylı olarak olacaktır. Yani K noktası hem ışık kaynağından hem de yansıyan ışınlardan. Yansıyan ışın da görüntülerden geldiği düşünüldüğü için hem yansıyan hem de görüntüden gelmiş demektir. Yani bir asıl kaynaktan I bölü D kare.
Görüntü kaynaktan I bölü üç D'nin karesinden yani dokuz D karelik K noktasında bir aydınlanma oluşacaktır. Yani ikisi de dikkate alınması gerekiyor. Bir gözlemci G noktasından şekildeki düzlem aynaya bakıyor. K L M N noktalarından hangilerinin görüntüsü düzlem aynada görülebilir? G noktasının aynanın doğrultusu alınarak görüntüsü tespit edilebilir. Görüntü tespit edildikten sonra aynanın uçlarına şöyle tam tabii ki köşeden gitmesi gerekiyor. Bir de alt ucundan yolladığınızda bu görebildiği bölgedir. Bu bölgenin içinde kalan N tam noktanın üzerinden geçtiği için nokta olduğundan onu da alırız. Bu bölgenin içinde ve bu çizgilerin üzerinde ne var ne yok görebiliyoruz demektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Saydam olmayan K L M cisimleri bir düzlem aynanın önüne şekildeki gibi konulmuştur. G noktasından aynaya bir bakan bir göz hangilerinin görüntülerini görebilir? Şimdi burada birinci yapmam gereken görüş alanını bulmak değildir. Çünkü opak cisimler var. İlk olarak bu cisimlerin her birinin görüntüsünün yerini tespit etmeliyiz. İkincisi, aynaya üç birim uzaklıkta olan gözün de görüntüsünü tespit etmeliyiz. Sonra acaba bu cisimleri görebilmem demek, bu cisimlerden ışın çizdiğim zaman gözde cisim arasına bir engel girmemesi demektir. Ama burada bakın K'nın görüntüsü engel oluyor, L görülemez. M'den çizdiğiniz zaman L'nin görüntüsü engel oluyor. O zaman M'yi de göremiyoruz demektir. Yani gözle görüntü arasına, yani görülebilmesi için cisimle görüntü göz arasına bir e, opak cisim girmemeli. Bu yüzden onu görememiş anlamını taşır. Yani sadece burada düz araya engel olmadan e, ışını çizebildiğimiz cisim K cismidir. Yani sadece K'yı görebiliyor demektir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere yansıma ve düzlem aynanın özelliklerinden bahsettik. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın arkadaşlar.